Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin en son versiyonu Seus Plus iki bin yirmi üç. Bu ürünümüz sekiz programlı olup altın, gümüş, elmas, boşluk, bronz, bakır, coins ve para bulma özelliğine sahip ve güçlendirilmiş mineral kalibrasyon job antenleri, yani mineral toprak yüksek gerilim hattına etkilenmez. Derinlik tespitini cihazın üzerinden alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu ve özel mine, e, job antenlerimiz. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışır. sekiz on saat gidiyor sürekli aramada. Bu pili Türkiye'nin her yerinden iki lira üç liraya alırsınız. Montajı basit. Herkesin kullanabileceği bir cihazdır. Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantilidir. Şimdi programlarımızı on off düğmesinden açıyoruz. Programla Gold, altın, Enter diyoruz. Cihaz sadece altına, altına duyarlıdır ve altının frekansında, altının kilohertzinde. Altınımızı gömelim. Gümüşümüzü o tarafa gömelim. Bakın bir de burada mineral taşlarımız var. Mineral toprak yüksek gerilim hattından etkilenmemesi için. Şimdi beş yüz metre mesafede tarama yapar bu ürün. Bu ürün normal herkesin kullanabileceği şekilde ne cihaz böyle havaya bakacak ne antenler yere bakacak. Şöyle tuttuğunuz zaman joystick gibi düşünün. Şöyle tuttuğunuzda cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Altının yönünü verdi. Devam ediyoruz. Tarama yapıyoruz. Araziyi geziyoruz. Bakın tepkisini verdi. Herhangi bir stabil şekilde cihaz altının üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Şimdi altın tepkisini aldık. Üzerine geldi, nokta atışını yaptı. Şimdi gümüşü alıyoruz. Gümüş kilohertzine, gümüş frekansına programdan seçtik. Enter dedik. Gümüşümüz de orada. Bakın altın arkamızda kaldı. Herhangi bir tepki yok. Normal taramasını yapıyor. Direkt gümüş yönünü. Gidiyoruz üzerine. Yönüne doğru. Bakın normal üzerine geldiğinde dönüyor üç yüz altmış derece. İlerleyelim bakalım cihazın tepkisi nasıl olacak. Bakın normal cihaz tepkisi direkt gümüşü geçtim diyor. Bu bulunduğum noktada başka bir gümüş metal söz konusu yok. Dönüyoruz, dönüyoruz.
Tepkisi anında yönünü veriyor. Şimdi arkadaşlar bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul'da adresimiz. kırk bir senelik firma. Bu ürünü gelip dükkanlarına teslim alabilirsiniz. Gelme imkanınız yoksa P T T kargo getirir. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Alan tarama burada nokta com sitemizden peşin fiyatına kredi kartını alabilirsiniz. N on bir mağazamızdan kredi kartını alabilirsiniz. Ayrıyeten e, telefonlarım sabah dokuz akşam sekiz açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört WhatsApp'tan da bana e, beni arayabilirsiniz, yani öyle söyleyeyim. Hedef Dedektör, iyi günler.